Çok kıymetli, çok değerli. Heyecanlı insanları bir anda heyecanlı bir şekilde minimum seviyeye indiriyor.
Evet.
Çok güzel bir hizmet.
Eyvallah.
Geçen sene de aynı şeyi görmüştük. Geçen sene de gelmiştik kendi. Hendek Müftülüğü'ne çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hendek İlçe Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Hendek Şubesi olarak ilçemizde on yedi on sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihlerinde gerçekleştirilmiş olan Y K S sınavında öğrencilerimize destek olmak amacıyla ve emanetlerini ücretsiz teslim alarak onlara kek ve su ikramında bulunarak yanlarında olduğumuzu hissettirmeye çalıştık.
Şimdi böyle bir uygulamayı ben de ilk defa gördüğüm için e, biraz da tuhafıma gitti yani.
Eyvallah.
E, Çocuklar bakıyor geliyor mesela, biz de ben de dahil e, susadım, bakkal yok, bir şey yok.
Evet.
Okulumuzun önünde böyle bir şey uygulamak çok güzel bir şey.
Eyvallah.
Daha etrafa yayılmasını, başka yerlere örnek olmasını tavsiye ediyorum.
İnşallah.
İnşallah hayırlısı olur.
Hendek İlçe Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı işbirliğiyle beraber bugün on yedi on sekiz Haziran gerçekleştirilecek olan Y K S sınavında öğrencilerimize ücretsiz emanetlerini teslim edebilme noktasında stand açmış bulunmaktayız.